Ne bu şimdi?
Saat dokuzda miras hukuku dersim vardı değil mi?
Derslerimi mi ezberledin sen?
Öncesinde yakalayabilmek için mecbur.
Sebep?
Dün biri benim kafamı açtı, bir konuda cesaretlendirdi beni. Devamı gelir mi diye merak ediyorum onu yani.
Kendine yol arkadaşı arıyorsun.
Yağmur, abimi bulacağım. Elimde sadece başlayacağım nokta var, ötesi yok. Benimle öğrenmek ister misin?
Neden olmasın?
Hadi, hadi.
Hadi.
Kavga etmeye gelmedim.
Ama özür dilemeye de gelmedin. Nasıl olsa istediğinizi aldınız, değil mi?
İşimi yapıyorum Serap.
Yaptığın iş durduğun tarafı da gösterir.
Ben bak bu, bu olayı konuşmaya gelmedim ben. Ben arkadaşın olarak seni bir konuda uyarmaya geldim.
Arkadaşım olsaydın yanımda olurdun Canan. Eğer özür dilemeyeceksen konuşacak pek bir şeyimiz yok bence.
Konu Fatih.
Ne olmuş Fatih?
Şimdi onunla yakınlaştığınızın farkındayım ama o göründüğü gibi biri değil Serap.
Neden böyle bir şey söyledin şimdi?
Yani kendini daha fazla kaptırmadan gerçekleri görmeni istedim sadece. Üzülmeni istemem.
Adeta Selim Kara konuşuyor şu an.
Selim haklı Fatih konusunda.
Neymiş Fatih'le ilgili gerçekler?
Şu an söyleyemem sana ama... Ya beni tanıyorsun bu kadar yıldır. Yani güven bana.
Ben seni bunca yıldır tanıdığımı zannediyordum Canan ama gördüm ki hiç tanıyamamışım. Fatih'e gelince ben insanları duyduklarıma göre değil, gördüklerime ve yaptıkları eylemlere göre değerlendiririm. Fatih bugüne kadar bana yardım etmekten başka bir şey yapmadı. Ama senin için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Peki. Umarım hayal kırıklığına uğramazsın.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Metin Bey. Ne oldu, pişman oldun galiba. Alayım teknenin anahtarını.
Anahtarları alacaksın ha? Sen bak bakayım benim gözüme. Ben de o göz var mı? Sen daha çok beklersin anahtarı böyle elin havada Emel Hanım.
Öyle mi?
Öyle.
Nasıl olsa mahkemede çatır çatır alacağım o teknenin anahtarlarını senden.
Hmm, alırsın.
Sen niye geldin be?
Ben boşanmıyorum Emel.
Ne?
Hatta restorandan da çıkmıyorum. Biz bu restoranı evlendikten sonra almadık mı ya? Ha? Öyle değil mi? Demek ki neymiş? Bu restoranın yarısı da benimmiş. Öyle değil mi?
Sen delirdin herhalde.
Evet, delirdim. Önce sen delirince çok tatlı oluyor. Bakın ben delirince nasıl olacak?
Çık mutfaktan.
Sakin. Sakin. Bak burada bir kez daha var. Sen eğer restorana istiyorsan protokole yakışıklı bir imza atarsın. Verirsin benim teknemi, alırsın restoranını. Nasıl?
Metin çık mutfaktan. Metin çık mutfaktan. Metin çık mutfaktan, çık!
Manyak.
Sen sabır ver bana ya Rabbim.